Bihter ya.
Vallahi yüz yıllık dizi ama her tekrarını böyle pür dikkat izliyorum. Tamam. Yeter bu kadar. Değil mi? Kızlar bizim bayram temizliği yapmamız lazım. Bakın yaklaşıyor iyice, hiçbir şey yapmadık.
Ben önce kendimi temizleyeyim de.
Bir de iş bulabilsem her şey benim için çok daha güzel olacak aslında ama.
Bulursun ya.
Bulursun ya. O kadar yere başvuru yaptın. İlla birisi olumlu döner.
İnşallah, ne diyeyim.
Bulacaksın.
Tabii benim için Ramazan o kadar da hızlı geçmedi mesela. Malum.
Aşkım. Bak Allah'ın izniyle buraya geldik değil mi? Yepyeni bir hayat kuruyoruz. Yani yeni bir eve taşındık hep beraber. Eksiklerimizi de gideriyoruz zamanla. Bir sıkıntı yok. Sen gazetede yeni bir iş bulmadın mı? İlk köşe yazını yazmadın mı? Biz insanlara yardım bile ettik arkadaşlar. Lütfen üzülmeyin artık. Her şey çok güzel ve çok güzel olacak.
Doğru söylüyorsun ya.
Evet.
İyi tarafından bakmam lazım sonuçta değil mi?
E tabii.
Hem bak bir de şöyle düşünelim. Biz şu an hayallerimizi yaşıyoruz kızım. Yani hep istemez miydik zaten üçümüz aynı evde yaşayalım diye? Senin o kötü dediğin olay olmasaydı, sen böyle babana kızıp evi terk etmeseydin, Çetin amca bu biricik kızını bize asla bırakmayacaktı ve hayallerimizi yaşayıp bu güzel evde olmayacaktık üçümüz.
Kesinlikle bırakmazdı bu arada.
Seher, sen evi terk ettiğin için biz aynı çatı altında <laughs> yaşıyoruz. Bunu sakın unutma, tamam mı? Sakın.
Senin sayende.
Ya evet. Evet yani o tarafından bakmak lazım sonuçta değil mi işin? Ya buymuş meğersem, düşünsenize gerçekten. Hayır çünkü annem şey dedi bana. Sen babanı affedeceksin ama anladığında affedeceksin.
Hı hı.
Ben galiba anlıyorum ya. Yani <laughs> babam biz öğrenci evine çıkalım ve hayalimizi gerçekleştirelim diye bütün bunları yapmış ve biz de hop kendi evimize çıkmışız. Düşünsenize her şey bu yüzdenmiş meğersem.
Ha, evet. <laughs> Teşekkürler Çetin amca.
<laughs> Durun havanızdayız.
Hadi.
Aa Orhan Gencebay mı? Aç sesini aç aç. Aç.
Açıyorum.
Ya.
Fena haldeyiz. Fena.